İşte arkadaşlar, YouTube'un algoritması son zamanda çok değişti. O yüzden size şu an başlayın diyorum. Normalde hemen başlamanız gerekiyor ama ben size şu an başlayın diyorum arkadaşlar. Şu an bu videoyu izlediğiniz gibi indirin Bandicam'i, indirin CapCut'ı, indirin artık neyi indiriyorsanız. Unutmayın, eğer yeterli bir cihazın, yeterli bir cihazın olmasına bile gerek yok. Benim sistemim iyi olabilir, tamam mı? O sıkıntı değil. Ama lütfen şu an başlayın. Kimsenin ne dediği umurunda olmasın. Başlayın şu an. Yaparsınız. Herkes yapabiliyor. Onlar yapabiliyor. Siz de yapabilirsiniz. O yüzden başlayın. Tek diyeceğim bu. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi YouTube ekranındayız. Normal oyun ekranında değiliz. Oyun videosu çekilir, onu anlatmak olacak. Öncelikle arkadaşlar bizim üç tane programımız var. O B S Studio. İsterseniz Bandicam kullanabilirsiniz, başka video kullanabilirsiniz ama bunun için en standartı O B S Studio'dur. İkinci olarak HandBrake. Bu şekilde burada çektiğimiz videoların dosya boyutu yüksek olduğu için geliyoruz burada Handbrake'ten küçültüyoruz arkadaşlar dosya boyutunu. Sonra geliyoruz Shotcut'tan da editliyoruz. Shotcut da ücretli bir programdır. İsterseniz ücretlileri de kullanabilirsiniz ama yani yeni başlayacaklara tavsiyem bu üçünü kullanmanız giriş seviyesinde bir uygulamalardır. Burada oyunlar var arkadaşlar. Bu yani bu oyunları siz kendi zevkinize göre indireceksiniz. Mesela bende yani çekim videosunun G T A var, Far Cry falan var. Bir de Gameloop'un içinde birkaç tane oyun var. Onları çekiyorum zaten. Hemen arkadaşlar ikinci konuya gelelim. Yani oyun videomuzu çektik. Şimdi sırada ne yapacağız? İnsanların ne izlediğini takip etmemiz gerekiyor. Buraya hemen Minecraft mesela yazalım. Minecraft'la ilgili en çok ne izleniyor? Pardon, yazamadım. Minecraft'la ilgili en çok ne izleniyormuş? İlk sıralamada bebek videoları var. Gördüğünüz gibi beş yüz seksen bin. Tamam, bebek videoları izleniyor. Demek ki bebek videoları çekebiliriz. Tabii ben diyeceksiniz ben bebek videoları çekmek istemiyorum. Ondan sonra çekebileceğiniz gördüğünüz gibi yani kapak resmi güzel olduğu sürece sıkıntı yok. Mesela arkadaşlar Vural Üzül'ün bu videosu. Kapak resmi az da olsa ilgi çekiyor ama eskiden olsa tıklardım. Şu an tıklamam. Çünkü bu stil eskide kaldı yani, anlatabileceğim gibi. Buraya çocuklar zaten rahatlıkla tıklar. Bunu her gören çocuk illaki bir kere böyle tık yapar arkadaşlar, anladığınız üzere. Bu tıklamalar sizin için çok önemli. Nasıl önemli? Şimdi size onu göstereceğim. Binin üstünde olanlar arkadaşlar bakın. Şimdi gördüğünüz gibi binin üstünde iki tane video var bak. Bu üç bin sekiz yüz izlendi, bu on dört bin izlendi. Şimdi bunun ikisi arasındaki fark nasıl olabilir? Diyeceksiniz bu daha çok izlenmiş. Oo falan, bu daha olunca atılmış herhalde. Bunun küçük resmi yok. Analistik dedim. on beş bin görüntülenmesi var. otuz iki abone getirmiş. Kaç zamanda? bir Aralık'ta atılmış bu. Bunun dört bine yakın görüntülenmesi var ve elli üç saat on dokuz abone getirmiş. Tamam, abone bakımından kilo olmuş olabilir ama bakın gördüğünüz gibi durmuş. Bu içerik, bu arada bunu ne zaman attığımı göstereyim. on beş Haziran diyor. Aynen. Şimdi bunun sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Tamamen erişim. Bir de green, evergreen içerik olması. Evergreen'de sürekli izlenebilir bak. Bu iki yüz yetmiş dört bin önerildiği halde bir nokta üç tıklama oranıyla dört bin görüntülenmiş. Bu beni çok üzdü bu arada. yetmiş yedi bin. Onun neredeyse beşte biri falan oluyor bak. beşte biri, dörtte biri oluyor arkadaşlar bakın. dörtte bir ile on dörtlük bir gösterime tıklama oranı ve bu giderek artmaya devam ediyor arkadaşlar. Evergreen içerik eşittir sürekli izlenebilir içerik. Mesela mod paketi nasıl kurulur? Bu kesinlikle ve kesinlikle sürekli izlenebilen bir içeriktir. Şu an benim çektiğim video da umarım sürekli izlenebilen bir içerik olacak. Şey de olsa başlık çok önemli, aratma olarak sizi aratarak bulmaları çok önemli. Şimdi başlık olarak da şu şekilde önemli arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere bu video az kişi yönerilmesine rağmen yüzde iki görüntülenmede kalmış. Yani YouTube bunu biraz daha önerse onlar gibi gayet iyi bir görüntülenmeye ulaşacağız. Fakat yapmamış işte. Her neyse hiç problem değil. Buraya geliyoruz, bu. Bu da aynı şekilde. Mesela bak bunlar, mesela bu niye düşük kalmış onu ben de anlamadım. Bilmiyorum. Dikkat çekici bir içerik sonuçta. Bilemeyeceğim. Bu arada izlenme süresi çok önemli. Bunu da şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biz başta kaybediyoruz. Umarım bu videodaki başta da kaybetmemişimdir. Neyse çok uzatmayacağım şimdi hemen. Gördüğünüz üzere erişim bu da yüzde ikide. Bakın bu da yüzde ikide yüz kırk dört, yüz kırk dokuz görüntülenme. Anlatabiliyor muyum? Yani kapak resmi olmasa da insanların dikkatini çekebilecek başlıklara ihtiyacınız var. Öyle başlıklar atın ki clickbait olmasın ama insanların dikkatini çeksin. Mesela sizi deli edecek oyun. Ama bu da çok önerilmiş. Bunun sebebi çok garip. Yani YouTube'un algoritması çözülemez gibi bir şey ama az çok da çözmüş olmamız lazım. O yüzden bunu yedilerde tutmaya çalışmamız lazım ki bu da ben neredeyse benim için imkansız. Ben onu bir türlü çözemedim. Bilmiyorum, anlamadım. YouTube'un bana bir garajım var. Yoksa siz mi tıklamıyorsunuz? Lütfen o yüzden bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yeni bir tane sekme var. Ben bu yeni sekmeyi kapatacağım. Yani kapatmayacağım, daha doğrusu yenileyeceğim. Şimdi arkadaşlar YouTube'un YouTube'un algoritması öyle bir değişti ki size göstereceğim. Bakın yüz yetmiş sekiz yeni sekmede bak, yani gizli sekmede yüz yetmiş sekiz. Adamın tanımıyorum bile. Daha önce açmadım bile videosunu. yedi yüz sekiz, tamam bu da olabilir. Dalaman T V bu on dokuz abone, geç. Bu başka bir şey. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar burada illaki sizin yüksek abonelere ihtiyacınız yok. Bakın bunun kaç abonesi var mesela? iki bin dört yüz, bak tamam bu da olabilir. Bu mesela yüksek diyelim. Yeniledik şimdi şurayı. on bir görüntülenmesi olan videoyu çıkardı karşıma. on bir görüntülenme. Ve adamın yedi yüz kırk bir abonesi var. Olay bu işte arkadaşlar. YouTube'un algoritması son zamanda çok değişti. O yüzden size şu an başlayın diyorum. Normalde hemen başlamanız gerekiyor ama ben size şu an başlayın diyorum arkadaşlar. Şu an bu videoyu izlediğiniz gibi indirin Bandicam'i, indirin CapCut'ı, indirin artık neyi indiriyorsanız. Unutmayın, kamera çok önemli. Eğer kameranız olursa İzleyicilerle birebir olarak kontak kurabildiğiniz için izleyiciler sizi daha iyi dinliyor, sizi daha iyi anlıyor. Hele görüntü olarak. Mesela göz açım tamamen size ilgi çekiyor. Fazla gecikmeyin. Eğer yeterli bir cihazın, yeterli bir cihazın olmasına bile gerek yok. Benim sistemim iyi olabilir, tamam mı? O sıkıntı değil. Ama lütfen şu an başlayın. Kimsenin ne dediği umurunda olmasın. Başlayın şu an. Yaparsınız. Herkes yapabiliyor. Onlar yapabiliyor. Siz de yapabilirsiniz. O yüzden başlayın. Tek diyeceğim bu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.